Arkadaşlar hepinize merhaba. Corolla Cross videosundan sonra Qashqai'nin e-Power'ını incelemek mantıklı olur diye geldi. Nissan bayisine geldim. Şimdi arkadaşlar şu anda ben qashqai e-Power'ın içerisindeyim. Qashqai e-Power nasıl bir araba, neden tercih edilebilir? Bütün detayları vermeye çalışacağım. Sizden ricam arkadaşlar, videoya başlamadan önce abone olarak destek olursanız gerçekten sevinirim. Çünkü ben şu anda bu arabayla test sürüşüne çıkmak istiyorum ama en az 100.000 abonemiz olması lazım ki biraz daha ciddiye alınmamız için diye düşünüyorum. O yüzden de eğer destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Hadi bakalım devam edelim. Evet, önce şöyle bir size arabayı dışarıdan göstereyim. Öncelikle arkadaşlar ben yeni Qashqai'nin tasarımını açıkçası gerçekten beğeniyorum. Öncekisine göre bence çok daha yenilikçi, çok daha güncel gözüken bir araba. Zaten öyle. Öncekiyle gerçekten pek bir alakası yok gibi duruyor. Aslında ben en çok sürüşünü merak ediyordum. Çünkü önceki Qashqai bana oldukça dinamik gelen bir arabaydı. Özellikle ben onu 1.3 benzinli motoruyla beraber kullanmıştım. Gerçekten çok dinamikti. Yani viraj kabiliyeti iyiydi. Yani araba sürerken sanki bir yandan da alttan alta sportiflik hissiyatını veren bir arabaydı. Bunun yanı sıra konfor anlamında biraz dezavantajı vardı. İşte ben şu anda yeni Qashqai'de merak ettiğim şey, bu dinamiklik devam ediyor mu? Devam ediyorsa konfor dengesi nasıl diye merak ediyordum. Tabi bir de bu araba baktığınız zaman e-Power, bunun elektrikli bir araba ama çok daha farklı bir teknoloji kullanıyor. Bu kullandığı teknolojiden bahsedeceğim zaten uzun uzun, sorun yok. Ama diyorum ya arkadaşlar, kullanmam gerekiyordu. O yüzden tekrar desteklerinizi istiyorum. Yani şu kanalı el birliğiyle büyütelim de ben şu arabayı alayım çıkayım. Yani bilmiyorum, biraz moralim bozuldu açıkçası. Gerçekten kullanmak, size göstermek istiyordum. Neyse uzatmayayım arkadaşlar. Qashqai e-Power, ben dışarıdan dediğim gibi tasarımını gerçekten seviyorum. Ve hani bir Japon tasarımı oldu da çok belli oluyor. Şu kaşları, gözleri, arabanın farları böyle çekik çekik gözüküyor. Hakikaten bu arabanın üstünde hiçbir marka olmasa ve dışarıdan görsem ben buna bir Japon otomobili diye direkt söylerim yani. Bu arada beyaz renkten ziyade bence mavi daha çok yakışmış arabaya ya da işte kırmızı. Beyaz haricinde diğer renkler arabayı daha çok gösteriyor. Ben şimdi bugün e-Power'ı anlatacağım size ama diğer renkleri de göstermek açısından şöyle bir geleyim. Bu da e-Power bu arada. Bakın burada da Chery var. <laughs> Konuyla alakası yok ama Chery hep bir yerlerden çıkıyor. Farklı renkler bence arabayı daha güzel gösteriyor. Beyaz biraz daha sade kalmış çünkü iddialı bir tasarımı var. Beyaz o tasarımı birazcık söndürmüş gibi olmuş. Jantları çok fazla bana hitap etmiyor, jant tasarımı. Ben genellikle böyle karartılmış jantları çok fazla sevmiyorum. Bir tek Altima'daki jantı seviyorum. Benim de Altima'nın jantları böyle gunmetal gibi. O hoşuma gidiyor ama lastik ebatlarımızı söyleyeyim. Eco Contact altılar varmış bu arada üstünde. 235 50 19 lastik ebatımız var. Burada köşelerde e-Power yazıyor. Arabada 360 kamera sanırım yok. Ayna kapaklarının altında kamera göremedim.
Şöyle arkasına doğru gelelim. Arkadan da bu şekilde gözüküyor. Yani arka tasarımı da bence daha güzel olmuş. Diyorum ya, arabayı genel olarak ben yenilenmiş halini daha çok beğendim. Mesela arkası daha keskin hatlara sahip. Ön taraf biraz daha akıcı ama arkası biraz daha keskin hatlara sahip. Bir de fark ettiyseniz araba çift renk. Gövdesi beyaz, tavanı siyah. Aynı bunda da mesela gövdesi mavi, tavanı siyah. Seviyorum ben bu çift renk opsiyonunu. Yine işte C SUV'lerde ya da bütün SUV'lerde gördüğümüz şu alt taraftaki marşpiyelde ya da işte dodiklerdeki siyah detaylar var. Corolla Cross videosunda da söylemiştim. Ben bunları mantıklı buluyorum açıkçası. Arabayı biraz daha yerden yüksek, biraz daha arazi şartlarına uygun gibi gösteriyor tasarım olarak. Tasarımın çok önemli bir şey olduğunu düşünüyorum ben algı açısından. Arka tarafta bu sportiflik var ya arkadaşlar. İnsan şöyle altta bir egzoz çıkışı arıyor ama bu arabanın aslında olayı elektrikle devam etmesi. İçerisinde bir tane içten yanmalı motor var. Arabanın kendi motoru var. Ama bu motor arabanın tekerleklerine güç veren şey aslına bakarsanız bu motor değil arkadaşlar. Motor jeneratör görevi görüyor ve elektrikli motoru devamlı besliyor. İçeriye geçtiğimde zaten arabanın içerisinde ben size daha detaylı anlatacağım. Şimdi bu arabada elektrikli bagaj muhtemelen var. Şöyle dokunduğumda bagajını kendisi zaten kaldırdı. Güzel. Burada çift taraflı bir bagajımız var. Alt üst bölmeli. Bagaj genişlik anlamında yeterli gibi gözüküyor. 500 litre, 503 litre diye hatırlıyorum. C segmenti bir SUV Qashqai. C segmenti bir SUV için 500 litre bence iyi. Alt tarafta da bu arada stepnemiz mevcut. Elektrikli bagajı seviyorum ya. Lazım. Arkada geri görüş kameramız var gördüğünüz gibi. Anahtar olsaydı şu anda size ledlerini falan yakardım arabanın. Ledler yandığı zaman da gayet güzel gözüküyor bu arada. Şimdi bu arabanın en önemli noktalarından bahsetmek için içeriye doğru geçelim. İçeride ben size bu arabanın olayı nedir, ne değildir anlatayım. Bakın şurada bir de böyle küçük bir Qashqai baskısı var gibi. Yani arabanın kendi kasasında olan bir baskı bu. Üstüne yazı şeklinde değil. O da hoş durmuş. Ön koltuğa geçmeden önce bir arka koltuğa geçelim arkadaşlar. Bir arabanın arkasına bakalım. Ya Corolla Cross'tan sonra denk gelmesi bence çok güzel oldu. İstiyordum çünkü Corolla Cross'un birebir rakibi gibi yani bu araba. Arka diz mesafesi ya bu arabada da iyi. Aslında Corolla Cross'tan çok fazla geniş gibi hissetmedim. Hemen hemen aynı gibi hissettim. Ama bu arabanın bagajı Corolla Cross'tan daha büyük. Onun da bilgisini vereyim. Burada bir tane kol dayamamız var. Kol dayamanın içerisinde bardaklığımız da mevcut. Burada mesela kapı kolları arka tarafta da olsa mesela kapılarda kollarınızı koyduğunuz yerler böyle yumuşak deri, muhtemelen suni deri bu ama yine deri tarzında bir malzemeyle kaplı. Cam kumandalarının olduğu yerde mesela böyle fırçalanmış alüminyum tarzında farklı bir malzeme kullanmışlar. Tabii ki hani bunlar aslında çok kaliteli malzemeler değil ama görüntü itibariyle baktığınızda arabanın kalite algısını arttıran şeyler ki kapının iç yüzeyinde de mesela bakın yine buralarda dikişlerin kalitesi falan bence gayet güzel. İşte yine böyle deri tarzında bir malzemeyle kaplanmış burası. Yani arabanın Arkasında da kalite anlamında kendinizi iyi hissediyorsunuz. Bir de gördüğünüz gibi devasa bir cam tavan var. Şu anda yanıyorum. Aslında ben cam tavanı kapatacaktım. <laughs> Yine söylüyorum, anahtarı alamadığım için cam tavanı kapatamadım. Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Ağlayacağım şimdi, hakikaten söylüyorum. Sinirlerim bozuldu. Neyse devam edelim. Burada ışıklarımız halojen şu şekilde. Ha, kibar aslında bu, hani ışıkların yanması, açılması, kapanması. Tuşun basma hissi mesela çok güzel. Hani bazıları dokunmatik oluyor ya arkadaşlar, böyle basıyorsunuz pink pink kendiliğinden yanıp sönüyor ya. Tuş olmasını ben seviyorum. Özellikle mesela bunun basma hissi, bak sesi dinleyin. Basma hissi çok güzel. LED olsaydı o ışıklar bence daha çok yakışırdı bu arabaya. Özellikle şöyle bir cam tavanın yanında devasa, baksanıza gökyüzünü görüyorum ya. Süper. Böyle bir cam tavanın yanında şöyle bir halojen olmasındansa bir LED olmasını açıkçası ben isterdim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Kapı içi gözleri arkada bu arada dar. Yani gördüğünüz gibi buraya iki tane belki su şişesi yan yana sığar mı bilmiyorum ama küçük pet şişeler. Onlardan iki tane falan sığar arkaya. Bu şekilde arkada havalandırma menfezi var ama dijital olarak arkada ayarlayabileceğiniz soğukluğu, sıcaklığı ayarlayabileceğiniz bir şey yok arkada. Burada işte USB Type-C girişlerimiz falan var. Arka tarafı böyle. Gelin şimdi yavaştan ön tarafa geçelim. Kapılar tok açılıp kapanıyor arkadaşlar. Yani kapı açılıp kapanırken ucuz hissettirmiyor. Bak bir de ön kapı ile arka kapı arasında biraz fark var. Ön kapı daha iyi. Gayet güzel açılıp kapanıyor. Yani kalite intibasını veriyor Qashqai. Ben bir önceki Qashqai'yi kullandığımda da bu arada mutlu olmuştum. Yani beğenmiştim arabayı. Bu arabayı da muhtemelen kullansaydım beğenecektim. Kullanmadan da yine hoşuma gidiyor açıkçası. Kapıyı kapattım. Şimdi arkadaşlar Qashqai'nin içine geçtim. Ben şimdi arabanın içerisini anlatmadan önce size bu arabanın asıl olayını söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bu araba elektrikli olarak geçiyor. E-Power bu araba. Elektrikli olarak geçiyor. İçerisinde ama elektrikli olmasına rağmen kaputunu açtığınız zaman orada bir tane, hatta ben kaputu en son videonun sonunda bir açar size gösteririm. Orada bir tane arkadaşlar bildiğiniz benzinli bir motorumuz var. 1.5 hacminde 158 beygir gücünde 250 Nm tork kuvvetinde bir tane içten yanmalı motorumuz var arkadaşlar. Aynı zamanda 3 silindirli bir motor. Ama bu motor sayesinde tekerleklere güç iletilmiyor. Yani bu motor arabanın direkt tekerleklerine bağlı olup bizim normal kullandığımız arabalar gibi değil. Bu motor arkadaşlar aynı zamanda içeride bir tane de elektrikli motorumuz var. Arabanın yürümesini sağlayan motor, elektrikli olan motor. O motoru besliyor. Aslında işte dediğim gibi yani jeneratör görevi görüyor. Devamlı motoru, devamlı elektrikli motoru içten yanmalı motor şarj ediyor. Aslında kullanılan motor da öyle güçsüz bir motor değil yani 1.5 158 beygir 250 tork aslında güzel değerleri var. Elektrikli motorda 190 beygir 330 Nm torka sahip. Performans olarak araba performanslı. Yani ben bu arabayı kullansam hem elektriğin de vermiş olduğu bir ataklık var ya arkadaşlar. O ataklıkla beraber Ben beğeneceğimi düşünüyordum. Yani güzel. Zaten 0-100 değeri de bu arada 7.9 saniye. Şimdi gelelim asıl mevzuya. Bu arada mevzuya gelmeden önce arabanın motorunda bir de arkadaşlar değişken sıkıştırma oranı teknolojisi var. Trafikte olduğunuz zaman örnek veriyorum sıkıştırma oranını artıyor. Motordan daha fazla verim sağlıyor. Yani duruma göre sıkıştırma oranını, motor içerisindeki sıkıştırma oranını değiştirerek motordan daha fazla verim almayı sağlıyor. Bence güzel bir özellik. Yakıt tüketimi de ortalama birkaç tane videoya baktım, biraz araştırma yaptım. 5 litre civarında tüketiyor. 5 litre fena değil. Şimdi ne anlamda fena değil arkadaşlar? Şu anlamda fena değil. Hatırlarsanız Corolla Cross kullanmıştık. Corolla Cross'u kullandığımızda o araba 1.8 hibritti. 1.8 hibrit motoruyla beraber trafikteyken 3.8-4 litre civarlarında o arabayla gezebiliyorduk. Ama o araba uzun yola çıktığınız zaman elektrikli motoru devreye alamadığı için yakıtı arttırıyordu. Yani muhtemelen uzun yolda 7 litre civarında, 7-8 litreler civarında belki de yakacaktı. 130-140 sabit gittiğiniz zaman. Bu arabanın avantajı şu. Bu araba uzun yolda da aslına bakarsanız az tüketmenizi sağlayabiliyor. Çünkü sistem tamamen farklı. Yani motor hiç devreden çıkmıyor. Motor devamlı çalışıyor ve elektrikli motoru besliyor. O yüzden yakıt tüketimi anlamında belki hani 5 litre abi elektrikli araba 5 litre yakıyor diye düşünebilirsiniz. Ama arabanın ortalaması 5 litre. Yani uzun yolda da aslına bakarsanız tüketim çok fazla artmıyor. Yani bu şekilde bir sistem bana mantıklı geldi. Açıkçası gerçekten mantıklı bir sistem gibi geldi bana. Yani güzel düşünülmüş bir sistem bence. Ya tercih edilebilir, faydalı da olabilir. Uzun süre kullanıp deneyimlemek lazım ama şimdi e-Power'dan bahsettim. Biraz arabanın içinden bahsedeyim. Ondan sonra zaten bitireceğim. Bu videoda test sürüşü olmayacak. Valla kalite olarak araba bana kaliteli intibası veriyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bakın buraları yumuşak yumuşak. Üst tarafları da yumuşak yumuşak. Yani konsolun üstü de yumuşak. Konsolun alt tarafı da yumuşak. Yani torpidonun üstü de yumuşak. Bana araba kaliteli intibası veriyor. Direksiyonunu ben bu arabanın çok seviyorum. Zaten benim sevdiğim direksiyon tarzı bu. Ortadan böyle küçük göbek. Biraz simidi ince. Bir tık daha mesela bu direksiyon simidi kalın olsaydı şu tuttuğumuz yerleri ve mesela delikli deri olsaydı işte o zaman sportifliğin dibine vururdu. Çok güzel olurdu. Öyle söyleyeyim. Bu da işte dikiz aynamız karartmalı. Hani zaten 2023 model C sınıfı bir SUV'de elimizle böyle manuel mandallı şekilde karartmayı beklemezsiniz. Ama çerçevesiz olmasını isterdim mesela. Çerçevesiz olduğu zaman çok daha elegant, çok daha şık duruyor. Bunun da aynaları fena değil. Büyük büyük. Corolla Cross'ta devasa aynalar vardı mesela. O bana çok fazla, gereğinden fazla büyük gelmişti. Bunun aynaları ideal, güzel, görüşü iyi. Bakın ortadaki ekranın kalitesi de güzel. Analog kadranı normalde severim. Ama ortada da böyle güzel, kaliteli bir orta ekran olması hoşuma gider. Nissan Intelligent Mobility. Ya ekranı açıkçası çok fazla beğenmedim arkadaşlar. Ekran bana birazcık daha böyle sanki eski nesil bir ekranmış gibi geldi açıkçası. Çok fazla beğenmedim. Yani aslında arabanın Japon olduğunu genelde böyle multimedya sistemine baktığım zaman anlıyorum. Öyle söyleyeyim. Bir de cam tavandan gelen güneş beni acayip terletti. Burada arkadaşlar mesela iki tane bardaklığımız var. Bir tane kol dayamamız var. Dibi yine kaplı kol dayamanın. Güzel. İleri geri gelmiyor mu bu kol dayama?
Kol dayamayı ileri geri oynatamadım. Enteresan. Burada kablosuz şarjımız var arkadaşlar. Alt tarafta klima üniteleri var. Bir torpidosunu göstereyim size. Süspansiyonlu bir torpidosu var. Gayet güzel açıldı. İçinde herhangi bir kaplama yok. Şöyle kapatalım. Arabanın kapı içi gözleri birazcık zayıf geldi bana. Dar geldi. Onun haricinde koltukları falan rahat. Mesela bakın baldır destekleri falan görüyor musunuz? Bak baldır tarafı gördüğünüz gibi biraz uzun, yani baldırı destekliyor. Uzun yolda da çok fazla yoracağını zannetmiyorum. Konfor dengesini de artık bir gün sürmek nasip olursa konforuna, performansına falan değiniriz arkadaşlar. Valla bu videodan böyleydi. Biliyorum normalde benim de sevmediğim tarzda bir video arkadaşlar bu. Ben normalde arabayı sürüp sürüş dinamiklerini anlatan bir adamdım. Ne yazık ki bunları şu anda yapamıyorum. Çok fazla donanımlarından bahsetmedim. Daha çok motor teknolojisinden bahsettim. Zaten yeni nesil arabalarda olması gereken çoğu donanım arabada var. Onu da söylemiş olayım. Evet. Bu arada vites bence oldukça şık durmuş ya. Vitesi beğendim. Şöyle kaydırarak geriye çekiyorsunuz bakın. <laughs> Vites güzelmiş arkadaşlar. Burada E pedal modumuz var ve EV modumuz var. E pedal modunu aldığınız zaman arabayı tek pedalla kontrol edebiliyorsunuz. Frenden çektiğiniz zaman frenleme seviyesi arabanın artıyor. O yüzden frene basmanıza gerek kalmadan tek pedalla arabayı kontrol edebiliyorsunuz. P'yi de böyle ortaya tuş şeklinde koymuşlar. O da güzel olmuş. Auto hold'umuz var. Burada drive modlarımız var. E ve E pedal. E pedal güzel. E pedalı daha önce tecrübe ettim. Özellikle MG'de mesela KERS modu vardı. Aynı mantıkla çalışıyor arkadaşlar. Ya da işte Corolla Cross'taki B modu var ya. Aynı mantıkla çalışıyor hemen hemen. Bu güzel bir özellik. Özellikle alışırsanız tek pedal kullanmaya en azından arabanın balatalarını da bitirmemiş olursunuz. Şu ekranı kapatalım. Vallahi arkadaşlar Qashqai e-Power'dan böyleydi. Durduğu yerde size anlatabildiğim kadar anlattım. Farklı bir teknolojiye sahip olmasıyla ön plana çıkıyor. Kaputunu açıp size motorunu göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi araba elektrikli olsa da arkadaşlar içeride bu şekilde bir motorumuz var. Burada göstermiş olayım. Qashqai e-Power'dan böyleydi. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.